Sevgili dostlar, yeni haftanın ilk videosundan hepinize merhabalar. Salı ve Çarşamba gününün 7 Mart Salı ve 8 Mart Çarşamba gününün karşılaşmalarını değerlendireceğiz. Tabii ki Şampiyonlar Ligi ağırlıklı bir bültenimiz olacak. Her iki günden de ikişer Şampiyonlar Ligi karşılaşması var. Bunları enine boyuna tüm detaylarıyla konuşmaya çalışacağız. Sizlerden de çok vakit almamak kaydıyla tabii ki. Ekstradan da yine Salı günü Konferans Ligi'nden oynanacak bir Lazio AZ Alkmaar karşılaşması var. Mutlaka bu karşılaşma hakkında da fikirleri merak eden dostlarım olacaktır. O yüzden o karşılaşmayı da ekstradan yorumlamaya çalışacağım sizler için. Tabii ki sizlerden de beklentim arkadaşlar her zaman olduğu gibi eğer emeklerimiz sizler için bir şey ifade ediyorsa, kanalımızın gidişatından, bizlerin yaklaşımından, sizlere karşı yaklaşımından, üslubundan memnunsanız bir beğeni bırakmanız yönünde videoya. Bu şekilde bizlere zaten fazlasıyla destek olmuş oluyorsunuz. Abone olmadan bizleri takip eden izleyicilerimizden de yalnızca bir saniyeden ayırarak abone ol butonuna tıklayarak abone olmalarını ve bildirimleri açarak aramıza katılmalarını rica ediyoruz. Bu yönden dediğim gibi desteklerinize her zaman ihtiyacımız var sevgili dostlar. Çünkü kanalımız sizlerin desteğiyle ilerliyor. Nitekim 2000 aboneyi de hafta sonunda geride bıraktık. Umarım hep beraber nice 2000 abonelere diyelim. Hafta sonu demişken hafta sonu ne yaptık ondan kısaca bahsedelim. Cuma ve cumartesi günleri çok ciddi bir yoğunluğum vardı. O yüzden cumartesi doğrudan misli olarak oynanabilecek 4 karşılaşmayı çok da zorlamadan sizlere aktarmıştım. Bunların 3 tanesi kazandı. Baktığımızda Almanya Bundesliga 2'de Hamburg Nürnberg mücadelesinde ev sahibi 1.5 gol üstü beklentimiz vardı. Çok iyi bir atmosfer önünde Hamburg'un rakibine sıkıntı yaratmasını bekliyorduk. Nitekim bu tercihimiz kazandı. Devamında Kayserispor Fenerbahçe karşılaşmasında hatırlarsanız sizlere tam analiz yaptım. Yani 1-2 skoruna kadar Fenerbahçe'nin 1-2 karşılaşmayı kazanabileceğine kadar ki buradan karşılıklı gol varların, 2.5 gol üstünün, deplasman 1.5 üstünün hepsinin değerlendirilebileceğini söylemiştim ve %100 başarıyla geçtiğimiz bir karşılaşma oldu. Tabii ki biz tek tercih maç sonucu 2 olarak 1.66'lık orandan değerlendirdik ve çok güzel yine bize kazandıran bir tercih oldu. Nitekim sizlerden geri gelen geri bildirimler sonucunda, gelen mesajlar sonucunda gördüğüm kadarıyla zaten Hamburg ve Fenerbahçe maçları üzerinde bir değerlendirmeleriniz olmuş ve zaten bu iki karşılaşmadan gereken miktarlar, umulan miktarlar fazlasıyla kazanılmış. Bereketli olsun diyelim tabii ki. Arsenal Bournemouth maçı 3. tercihimizdi. Burada ilk yarıdan bir Arsenal golü bekliyorduk ama tüm dünya ile beraber bizim de yanıldığımız bir mücadele oldu. Penaltı pozisyonunu görmüşsünüzdür zaten. Çok açık olan bir kol var. Yukarıdan o kola doğru inen bir top artık tamamen böyle gövdeden ayrılmış bir şekilde bekleyen bir kol ve çarpan bir top ama VAR'da incelenmesine rağmen hakeme bir inceleme tavsiyesi ne yazık ki verilmedi. Bana göre tartışması bile olmayan çok net bir penaltı pozisyonuydu. Belki penaltı verilmiş olsaydı gol de olmayabilirdi, bilemiyoruz tabii ki ama özünde bizim tercihimiz kaybetmiş oldu ki Arsenal'ın çok ciddi sıkıntı yaşadığı bir karşılaşmaydı. 2-0'a kadar geriye düştü ikinci yarıda.
Önce 2-2'ye getirdi. Sonrasında 3-2 kazanarak karşılaşmayı çok önemli bir galibiyet aldı ve muhtemelen de o son saniye golü ben Arsenal'ın şampiyonluk golüydü diye de düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki haftalar benim bu düşüncemi haklı kılacak mı göreceğiz. Son tercihimiz cumartesi günde Paris-Nantes mücadelesiydi. Yine Bayern karşısında çıkacak olan Paris'in, ki az sonra o karşılaşmayı değerlendireceğiz sizlerle beraber, İlk yarıdan işi bitirmesi gerektiğini, ilk yarı en azından hızlı başlaması gerektiğini söylemiştik. Ev sahibi ilk yarı 0.5 gol üstü olarak değerlendirdik ve ilk yarı 1'e aman gitmeyelim Paris'tir bu sağ solu belli olmaz dedik. Nitekim gördünüz 2-0'dan 2-2'ye gelen bir ilk yarı ama biz ilk yarıdan Paris'in tek golünü aldık. 10. dakikada işimiz bitti ve çıktık. Güzel kazançlı bir cumartesi günü oldu. Değerlendiren dostlarımızı tebrik ediyoruz. Pazar gününe baktığımızda 8 tercih sizlerle paylaştık. Bunların 5 tanesi kazandı. Dikkatli olunması gereken, düşük olarak değerlendirilmesi gereken, yani normal hafta sonu miktarlarının bütçelerin altına inmesi gereken bir gün olarak değerlendirmiştim. 8 tercihimiz dediğim gibi 5'i kazandı. Tek tek üzerinde durmayalım, sizleri de sıkmayalım. Yine fena da olmasa az bir miktar olabilir belki ama çok yüksek değerlendirmediğimiz için kazançlı geçilen bir pazar günü oldu. Hafta sonu genel hatlarıyla baktığımızda bizim için güzel geçti. Değerlendiren tüm dostlarımızı bir kez daha tebrik edelim ve yavaş yavaş artık sebebi ziyaretimize geçelim. İlk maçımıza da başlayalım arkadaşlar salı gününden. Konferans Ligi karşılaşması çok üzerinde durduğum mücadele. Dediğim gibi videonun başında söylediğim gibi yani mutlaka fikrimi merak edenler olacaktır. Yorumlarda bazen almadığımız maçlar da geliyor. Çok hani dediğim gibi önem verdiğim bir karşılaşma olmasa da hızlıca sizler için değerlendirmek istedim. Yani Lazio bildiğiniz gibi son dönemde İtalya'da oldukça formda gidiyor. Özellikle kalesini gole kapatma anlamında ve skoru bulduğunda koruma konusunda son derece başarılı bir takım görüntüsü çiziyor ve Napoli'de deplasmanda 1-0 yendiklerinin altını çizelim. Tabii ki bu Napoli'nin çok ciddi bir puan farkı yakalamış olması, bir takım rehavetin vesaire bunun sebeplerinden biri olabileceğini yorsak da tabii ki Lazio'nun oradan Maradona stadından aldığı galibiyette küçümsememek lazım. Burada da yine deplasmana gitmeden, Hollanda'ya gitmeden avantajlı bir skor almak isteyecek. Rakibi de AZ Alkmaar olacak. Hollanda'da çok iyi bir sezon geçiren bir Alkmaar var. Feyenoord o kadar iyi bir sezon geçiriyor ki biraz Alkmaar'ın performansı gölgede kaldı yani. Ama Alkmaar'da hakikaten son yılların en iyi sezonlarından birini geçiriyor. Hücum yönü çok kuvvetli bir takım. Zaman zaman defansif anlamda sıkıntılar yaşıyorlar ama 1 yese 3 atabilecek, 2 yese 4 atabilecek tarzda oldukça hücum gücü yüksek bir takım. Ama tabii ki bu maçı yorumlarken şuna dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bir tarafta İtalya Serie A'nın fizik gücü ve genel kalitesi, diğer tarafta Hollanda Eredivisie'nin kıyasladığımızda çok daha aşağılarda kalan kalitesi hem fizik anlamında hem genel kalite anlamında ve iç sahada oynayan, golü bulduktan sonra da maçı bitirebilen, oyunu bitirebilen bir Lazio takımını düşündüğümüzde ve Roma Olimpiyat Stadı'nın yine Lazio taraftarları tarafından güzel bir atmosfere bürünebileceğini düşündüğümüzde burada AZ Alkmaar'ın işinin ben oldukça zor olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Maç sonucu 1'e 1.47'lik bir oran açılmış. Ben değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Bana göre fena bir tercih değildir. Aklına yatanlar, benim gibi düşünenler değerlendirebilirler.
Evet, şimdi geçelim videolarımızın asıl konsepti olan, en azından bu videomuzun Salı ve Çarşamba gününde asıl konsepti olan Şampiyonlar Ligi'nin ilk karşılaşmasına Benfica ile Kulüp Brugge karşı karşıya geliyor. Tabii ki Benfica'nın Belçika'dan aldığı çok büyük bir avantaj var. 2-0'lık çok net bir galibiyet ve burada da kendi evinde tabii ki turun her zamankinden, her zaman olduğundan daha da fazla favorisi artık Kulüp Brugge'ün bir mucizeye ihtiyacı var. Tabii ki Brugge kolay teslim olmayacaktır. Hemen maçın başında bir gol bularak Benfica'yı biraz baskı altına almaya çalışacak. Hataya zorlamaya çalışacak. Olabilir mi? Futbol bu, olamaz demiyorum. Öyle bir şey de sanki içten içe beklemiyor değilim. Ama bir gerçek var ki sevgili dostlar. Benfica gerçekten Avrupa'da hücum gücü özellikle iç sahada oynarken en yüksek olan takımlardan biri. İki takım arasında ciddi bir oyun kalitesi ve özgüven farkı var. Burada sürpriz bir Kulüp Brugge golü izlesek bile yine oyunun kontrolünü eline alabilecek ve rakibi karşısında üstünlük kurabilecek, baskı kurabilecek. Bunun devamında da yine avantajlı skoru elde edebilecek bir Benfica var. Benim çok sürpriz beklediğim bir karşılaşma değil. Benfica'nın son lig maçını da izledim Famalicão'ya karşı. Hemen hemen hiç tempo yapmadılar. Zaten ilk golde devrenin sonlarına doğru geldi. Yani Benfica'nın çok kendini sıkmadığı maç oldu. Biraz fizik güçlerini de bu maça sakladılar diye düşünüyorum. Sürpriz beklemiyorum. Burada Benfica'dan zaten iç sahada bir gol alırız gibime geliyor. İkinci golünü de atarsa ev sahibi 1.5 üstümüz kazanabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. 1.34'lük bir oranımız var. 1.40 civarlarındaydı ben oynadığımda, 1.34'e kadar inmiş. Aklına yatanların bir an önce değerlendirmesinde fayda var diye düşünüyorum. Bana göre Şampiyonlar Ligi bülteninin kazandırabilecek tercihlerinden biri olarak gözüküyor. Benim gibi düşünüyorsanız arkadaşlar bu karşılaşmayı bu yönde değerlendirebilirsiniz. Geçelim Salı gündeki ikinci karşılaşmamıza. Chelsea ile Borussia Dortmund karşı karşıya geliyor. Burada da tabii Dortmund'un Signal Iduna Park'ta iç sahada aldığı bir 1-0'lık avantaj var. Burada tabii ki daha ortada olan bir tur var. Ne olursa olsun Avrupa tecrübesi çok yüksek olan bir takım Chelsea. Her ne kadar dengesiz bir gidişatı olsa da, kısır bir takım görüntüsü verse de artık son lig maçında da Leeds United'a karşı aldığı galibiyette o üzerindeki ölü toprağını atan bir takım var. Tabii çok ilginç bir karşılaşma olacak. Hani baktığımızda Dortmund son lig maçında yine kazanmaya devam etti. Gerçekten inanılmaz bir seri yaptılar. Dünya Kupası arasından sonra fireleri yok. Yani full galibiyet şeklinde giden ve iç sahada da özellikle etkili bir oyun olan bir takım. Leipzig'e karşı da iyi bir başlangıç yaptılar ama özellikle 2-0'dan sonra ikinci yarının son 30-35 dakikalık diliminde Dortmund savunması çok zor anlar yaşadı. Nitekim Leipzig golü de geldi ve 2-1'den sonra da Leipzig'in bir çizgiden çıkarılmak üzere iki tane de net gol pozisyonundan faydalanamadığını söylemek lazım. Yani Dortmund savunması 2-0'dan sonra çok da iyi bir sınav vermedi orada ve Stamford Bridge karşısında tabii ki Stamford Bridge'de Chelsea karşısında tabii ki zorlanmaları muhtemeldir ama Chelsea'ye tabii ki çok güven olmayabiliyor. Tamam, Leeds United'a karşı artık nihayet bir galibiyet aldılar ama Dortmund tabii ki daha dişli bir takım.
Yani maç bir Chelsea golüyle başlar mı, başlayamaz mı? O konuda ciddi şüphelerim var. Hani Chelsea'nin işte son dönemdeki bu inişleri çıkışları dolayısıyla çok fazla gollere ya da taraf bahsine gidebildiğim bir karşılaşma değil. Dortmund'da ne olursa olsun evet belki defansif performansı sıkıntılıydı ama çok yüksek bir ivmeyle geliyor. Çok yüksek bir özgüvenle geliyor bu karşılaşmaya. İstediğini alıp buradan ayrılabilir. Yani turu da cebine koyabilir. Belli de olmaz o anlamda. Taraf ve gol bahisleri çok ortada gözüküyor sevgili dostlar. O yüzden benim değerlendirmem burada korner yönünden oldu. Çünkü ne olursa olsun iç sahada çok baskı kuracak bir Chelsea izleyeceğiz. O baskı gol getirecek mi? Belki çok erken bir golle başlar. Bilemiyoruz tabii ki ama ciddi anlamda rakibinin üzerine çökecek taraftarla beraber bir Chelsea izleyeceğiz gibi gözüküyor. Ve ben özellikle ev sahibinin ayağından çok fazla korner geleceğini düşünüyorum ama burada yine de toplam kornere iş yormakta fayda görüyorum. Çünkü erken bir Chelsea golü gelirse bu kez Dortmund'un da oyunun içine girdiğini görebiliriz. O yüzden kornerlerde biraz eşit dağılım olabilir. Ama 8.5 baremi burada açılacaktır diye düşünüyorum ve ben bu baremin geçilebileceği kanaatindeyim arkadaşlar. İlk maçta hatırlarsanız çok korner olmuştu. Hatta ilk yarıdan 7-8 korner falan olmuştu yanılmıyorsam. Ben 2.5 alt olarak önermiştim ama korner bahislerinde de gözüm kalmıştı. Bu kez tercihim doğrudan 8.5 korner üstü oldu arkadaşlar. Aklına yatanlar bu karşılaşmayı da değerlendirebilirler. Geçelim çarşamba gününe. Çarşamba günü için gelen dostlarımıza da hoş geldiniz diyelim. Videoyu beğeni bırakırsanız emeklerimiz karşında mutlu olurum arkadaşlar. Çok dev bir karşılaşma tabii ki. Bayern Münih ile Paris ilk maçtan deplasmandan istediğini alan bir Bayern Münih vardı. Gol bahisleri önünden tüm dünyayı patlatmışlardı ki benim de gol bahislerine gitmediğim biraz daha alternatif bir tercihe gittiğim maçtı. Nitekim tek yatan tercihimiz oydu. İlk yarı 1-2 çifte şans olarak değerlendirdik ama ilk yarıdan gol çıkmamıştı. Şimdi burada tabii ki Bayern Münih tarafında bir yüklenme olacak. İşte Paris'in son Nantes maçında yediği golleri, yaptığı savunma hatalarını vesaire görenler tabii ki Bayern tarafında yer alacaklar ama ben bu kez o kadar ne golsüz ne de Bayern adına çok kolay geçecek bir maç beklemiyorum. Şimdi Bayern Münih ilk maçtan evet 1-0'lık avantajı aldı ama Allianz Arena'da yani ya rakip Paris işte Messi'si Mbappe'si var aman biz temkinli oynayalım 1-0'da cebimizde diye mi oynayacak? Hayır. Doğrudan galibiyet oynayacak tabii ki. İç sahada da işi bitirmek isteyecek taraftarın önünde. Zaten Bayern gibi takımları Bayern yapan, büyük takım yapan özellik de budur. İşte ben bu noktada arkadaşlar Paris'in çok fazla boşluk bulacağını düşünüyorum bu karşılaşmada ve bildiğiniz gibi futbol iyi oyuncularla, yıldız oyuncularla oynanan bir oyun. O yüzden Messi ile Mbappe'nin de damga vurabileceği bir karşılaşma. Özellikle de Mbappe'nin çok etkili olabileceği bir karşılaşma olarak yorumluyorum. Bana göre Paris beklenenden daha iyi bir performans ortaya koyacak bu karşılaşmada. Tur beklenmeyen noktalara giderse de çok fazla şaşırmam ama iki takımın da maçın içine gireceği ve özellikle Paris'in çok fazla boşluk bularak goller de çıkaracağı bir karşılaşma olarak yorumluyorum. Artık ilk maçta çıkmayan gollerin burada çıkması gerektiği kanaatindeyim arkadaşlar. 2.5 gol üstü burada ana tercihim olacak. Karşılaşma genelinde 3 gol çıkması çok muhtemel bana göre ve sürpriz yüksek oranlı tercihim de burada Paris'in deplasmanda bulacağı 2 gol arkadaşlar. Deplasman 1.5 üstü de şöyle hemen oranı da bakarak sizlere söyleyeyim hızlıca.
Baktığımızda 2.09'luk oldukça güzel, oldukça değerli bir oranı var. Ekstradan sürpriz yüksek oranlı tercih arayan dostlarımız da dilerlerse bunu değerlendirebilirler. Mbappe'den de gol veya goller beklediğim bir karşılaşmadır. Yine yurt dışı bahislerinde de bu tercih değerlendirilebilir. Ben çok ilginç bir karşılaşma bekliyorum. Yani 2-2, 3-2 tadında böyle Paris uzatmalara götürse de çok fazla şaşırmayacağım bir mücadele olacak sevgili dostlar. Geçelim son maçımıza, Tottenham-Milan mücadelesi. Burada da tabii Milan'ın ilk maçtan bir 1-0'lık avantajı var. Tıpkı Dortmund'un Chelsea'ye karşı olduğu gibi çok erken bir golle başlamıştı Milan ve devamında da skoru korumayı başardı. Çok hareketli bir maç olmadı. Milan'ın istediğini aldığı maç oldu. Baskı kuracak olan bir Tottenham izleyeceğiz tabii ki. İngiltere'de, Londra'da rakibin üzerine gidecek bir Tottenham var. Tabii ki buradan tur almak isteyecekler ama karşılarında bu turnuvanın Şampiyonlar Ligi tarihinin en başarılı takımlarından biri olduğunu hatırlatmak isterim arkadaşlar. Tabii ki eski gücünde o dönemki Ancelotti'li dönemlerdeki ya da daha önceki işte o Van Basten'lı, Gullit'li, Rijkaard'lı dönemlerdeki kadro kalitesi yok Milan'ın ama o üzerindeki forma bile gerçekten bu maçların ağırlığını kaldırmaya yetebilecek bir forma ve cebinde beraberlik kredisiyle ikinci turun ikinci ayağına başlayacak bir Milan'dan söz ediyoruz. Yani bu karşılaşmayı Milan 0-0 bitirse kendini zaten otomatikman çeyrek finale atıyor ki İtalyan takımı için, daha doğrusu İtalyan takımının rakibi için bu son derece tehlikeli bir şeydir. Ve ben Milan'ın buradan açıkçası istediğini alabileceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Yani buradan turu geçen takım Milan olabilir. Mesela turu geçer bahislerinde Milan tercihi yine düşünülebilir. İddiada oranına bakmadım ama yurt dışında yine fena bir oranı yoktur diye düşünüyorum. Peki ekstradan ne alınabilir diye baktığımızda ben gol bahislerinde ilk maça benzer bir görüntü ortaya çıkabileceğini düşünüyorum. Milan'ın bu avantajından dolayı, skor avantajından dolayı ve bunu korumasını beklediğimden dolayı. Yani hem oynayacağı başarılı defansif futbolla, savunma anlayışıyla hem de oyunu yeterince soğutarak bana göre buradan istediğini alıp gidebilir. 2.5 gol altı çok kullandığım, çok gittiğim bir tercih değildir ama böyle zor maçlarda, böyle elemeli maçlarda, yüksek kalibreli organizasyonlarda, Şampiyonlar Ligi gibi zaman zaman gitmek gerekiyor arkadaşlar. 2.5 gol altı burada 1.61'lik oranıyla değerlendirilebilir diye düşünüyorum. İlk maçta da 2.5 gol altına gitmiştik. Benim burada da beklentim aynı. Sanki Milan 0-0'a kitler, turu da alır cebine koyar diye düşünüyorum. Hatta belki sonlara doğru Tottenham iyice çıkacağından bir gol de bulup galibiyetle de noktalayabilir turu. Benim görüşlerim bu karşılaşma üzerinde böyle arkadaşlar. Yine tam analizle sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Dilediğiniz şekilde bu karşılaşmayı da değerlendirebilirsiniz. Öne çıkardığım tercihleri de sizlerle paylaştım zaten. Ve genel hatlarıyla da salı ve çarşamba günü tahminlerimiz, maç değerlendirmemiz bu şekildeydi. Hepinize bol şanslar arkadaşlar. Kupon şansı yanınızda olsun. Videonun başında söylemeyi unuttum ama tabii ki Şampiyonlar Ligi zaman zaman bahis severleri üzen bir organizasyon olabiliyor.
Maçların zorluk seviyesi çok yüksek. Bir de artık turların ikinci maçları biliyorsunuz. Hataya artık buradan sonra yer yok. O yüzden çok da fazla yüklenmeyin arkadaşlar. Özellikle hafta sonu oynadığınız miktarları muhakkak altına inin diye sizlere özellikle tavsiye ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi bir hafta diliyorum hepinize. Hoşça kalın.